Sinusron C T iki bin yirmi beş C ile gerilim ve akımı oku, arızayı anında bul. Elektronik kart onarım ihtiyaçlarınız için enerjisiz test işleminde güvenilir teknoloji sunan Sinusron C T iki bin yirmi beş C güçlü test ve sorun giderme çözümleri sağlayarak ürün kalitesindeki hassasiyetimizi ve enerjisiz test işleminde başarıyı yansıtacak farklı voltaj, kaynak direnci ve elli hertz frekans bileşimini sağlayan parametrelere sahiptir. Cihazımızın ön ve arka kısmını inceleyecek olursak ön tarafında güç, test voltajı, akım anahtarı ve ölçüm probu yer almıştır. Cihazın arka kısmında ise osiloskop girişleri mevcuttur. Aynı zamanda bilgisayara da bağlanacak line-in girişi mevcuttur. Elektronik kartlara enerji vermeden kart üzerindeki aktif ve pasif elemanları sökmeden arızalı parçaları tespit eder. üç volt, altı volt test voltajı ve dört farklı akıma sahiptir. Analog ve dijital iki kanallı osiloskoplara bağlanabilir. Destekleyen masaüstü ve laptoplara da bağlanabilir. Bu özellik cihaza ek olarak eklenmiştir. Cihaz tüm elektronik kartlarda da kullanılabilir. Bilgi almak için lütfen aramaktan veya soru sormaktan çekinmeyin. Sinusron C T iki bin yirmi beş C destekleyen masaüstü P C ve laptoplarda bağlanabilir. Bu özellik cihaza ek olarak eklenmiştir. Gördüğünüz resimler cihazı bilgisayara bağlayıp aşağıdaki devre üzerindeki bazı parçaların ölçüm sonuçlarıdır. Sinusron C T iki bin yirmi beş devre testinde güvenilir ortam.